Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda Instagram hesabımızı komple kökten kapatmayı göstereceğim. Umarım ki güzel bir video olur. Tamamıyla hesabımızı sileceğiz arkadaşlar. Video geçmeden önce de kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Güzel yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyorum bu arada. Neyse, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Instagram'a geldikten sonra sağ tarafta profilimize tıklıyoruz arkadaşlar. Yani profilimize geleceğiz. Geldikten sonra sağ en üstte üç tane çizgiye tıklıyoruz. Burada bakın en üstte hesaplar merkezi diye bir yer var. Buraya tıklıyoruz. Daha öncesinde Instagram kapatma biraz daha zahmetliydi. Sonrasında böyle bir yer geldi. iki bin yirmi dörtte geldi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, biraz daha kolaylaştı. Buraya geldikten sonra arkadaşlar aşağı iniyoruz. Burada kişisel detaylar var. Bu bölüme tıklıyoruz. Burada hesap sahipliği ve kontrolü bölümüne tıklıyoruz. Bakın burada dondurma veya silme diyor. Buraya bir defa tıklıyoruz. Buradan hesabımızı seçiyoruz. Tıklıyorum yani hesabıma. Burada iki seçenek var. Biri hesabı dondur, diğeri de hesabı sil. Burada da zaten bizlere belirtmiş nelerin silineceği falan vesaire diye. E, her şey siliniyor yani hesabı sil dediğimizde. Ardından devama tıklıyoruz. Burada işte neden siliyorum falan ıvır zıvırında bir soru soruyor. Ben başka bir şey diyorum, atlıyorum yani. Sonrasında devam diyorum. Buradan bizlere şifre istiyor. Hemen şifremi yazıyorum. Şifrem neydi benim? Girdikten sonra devam diyeceğim arkadaşlar. Burada bana diyor ki hesap silme işlemine devam edersen profilin ve hesap detayların beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde silinecek. Şu andan başlayarak o tarihe kadar Instagram'da görünmeyeceksin. İşlem başlamadan önce istediğin zaman hesaplar merkezi aracılığıyla veya Instagram hesabına giriş yaparak kalıcı silme işlemini iptal edebilirsin. Şu an beş Haziran, beş Temmuz, yani arada bir ay var. Burada Instagram bizlere yaklaşık bir aylık bir süre veriyor arkadaşlar. Yani diyor ki sen bir ay içerisinde hani kararını değiştirebilirsin, fikrini değiştirebilirsin. Tekrardan giriş yapmak istediğinde hesabını tekrardan kullanıma açabilirsin diyor. Bakın hesabı sil diyorum. Tekrardan giriş yapacağız. Ne de, yani hesabımızı nasıl açacağız onu da gösteririm yani sizlere. Bekliyoruz. Evet. Planlandı diyor. Beni direkt diğer hesabıma attı arkadaşlar. Şimdi hesabıma tekrardan giriş yapacağım. Ben hesabımı açacağım. Yani bu bir ay içerisinde hesabımıza girmememiz gerekiyor. Eğer girersek zaten gireceğim birazdan. E, hesabımız tekrar aktif oluyor. Bize verilen bu süre zarfı içerisinde ben Instagram'a tekrardan girmezsem arkadaşlar hesabım artık tamamıyla siliniyor. E, ben şimdi tekrardan giriş yapacağım. E, çünkü sizlere göstermek amacıyla bu şekilde bir video çektim. Diyelim ki arkadaşlar benim gibi kararınızı değiştirdiniz. Kullanıcı adı şifrenizi giriyorsunuz. Bu şekilde bizlere bir şey diyor. Bu hesabı kullanmaya devam etmek istiyor musunuz falan diye. Ben burada hesabı tut dediğim anda tekrardan hesabım aktif oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de kararınız değiştiyse yapabiliyorsunuz. Hata dedi. Tekrardan giriş yap dediğimde girecektir arkadaşlar. Bekliyorum. Bir de komple gidiyormuş video uğruna hesabım. <laughs> Evet.
Hesabıma giriş yaptım. Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yaptım. Şimdi şunu diyenler de olacaktır. Hemen ona da bir açıklık getireyim arkadaşlar. Ya tamam, bir ay içerisinde silinecek eyvallah. E, ama bu bir ay içerisinde benim hesabım gözükecek mi vesaire? Nasıl gözükecek? Hemen onu da sizlere anlatayım arkadaşlar. Zaten silinen hesaplar Instagram kullanıcısı olarak gözüküyor biliyorsunuz ki. Yine aynı şekilde e, mesela diyelim ki bunu zaten bulamıyoruz da hani aramaya falan yazdığınız zaman, yani kullanıcı adınızı aramaya yazın, çıkmıyorsunuz zaten. Instagram kullanıcısı nasıl görürsünüz? Mesela diyelim ki arkadaşınızla mesajlaştınız, sorun ona benim hesabım nasıl gözüküyor diye. Orada Instagram kullanıcısı olarak gözüküyor. Profil fotoğrafı her şey kaldırılmış. Takip, takip etme hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Silindikten sonra da bu şekilde kalıyor. Aynı aynı şekilde yani onu da söylemiş olayım. Yani bu bilgiyi de sizlere vermiş olayım soranlar için. Evet, böyle bir videoydu. Umarım ki yararlı, faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.